Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on yedi Şubat Pazartesi günü akşam Şanlıurfa Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Bursa tahminlerine değindik. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sıra geldi Şanlıurfa'ya. dokuz koşu, iki altılı ganyan var akşam bülteninde. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ederiz. Birinci koşuyla başlayalım isterseniz. Şanlıurfa'da e, bu yarışa baktığımızda dört yaşlı Araplar meydan bir yarış. Baktığımızda mesafe bin üç yüz kum. Burada bizim ön planda tuttuğumuz ilk isim bir numaralı safkanımız olacak. İsa Yavuz'un bineceği Ekürler'den Cabiroğlu. Bu safkanı ilk etapta değerlendiriyoruz. Rakip olarak e, ekürelere kimi önerebiliriz? Ben iki isim önereceğim. dört numaralı Malfoy Ferit Yardımcı'yla start alacak. Son bir isim de yedi numara Keynek Cement diyorum. Ondan da iyi bir performans bekliyorum. Bize göre burada üç atın yeterli olacağını düşünüyoruz. Sıralama bir dört yedi şeklinde oldu. İkinci koşuyla devam edelim. bin sekiz yüz kumda üç yaşlı İngilizlerin şart dört bir yarışı. Burada sürekli ikinci olan bir numaralı My Iron'la başlayalım. Abdullah Çankaya ile ikincilikler serisinin şanssızlığını kırmaya çalışacak favorimizdir. İki tane rakip var bize göre. üç numaralı Baldur Ferit Yardımcı ve iki numara Speeding Bullet Mehmet Ali Akgöbek aprantisiyle ikinci koşu sıralamamız bir üç iki yeterli olacağını düşünüyoruz. Üçüncü koşuya geldiğimizde bu yarış ise bir şart üç dişilere mahsus, aynı zamanda yamak bir bir koşu. Yedili plasede bu yarışla başlıyor. Bizim burada önereceğimiz ilk isim sekiz numaralı e, Safkan'ı, Melisa kızını önermek istiyoruz. Bu Safkan zaten e, son yarışını kazanmıştı. Aprentiti İzzettin Güreke ile burada bizde ilk şanslı isim. Daha sonra altı numaralı Remili Kız, her ne kadar ilerleyen yaşına rağmen Mehmet Ali Akgöbek'le ikinci at ve bir numaralı Gaye Can'da ağır kilosuna rağmen üçüncü atımız Levent Taptık'la sıralama üçüncü koşu Şanlıurfa'da sekiz altı bir şeklinde öneriyoruz. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on dokuzda başlayacak. Dört yukarı İngilizlerin şart beş bir mücadelesi. Burada önceliğimiz dokuz numaralı Barbar Çakal Ekürler'den Ferit Yardımcı ki ekürüsü altı Bey'de de İsa Akyavuz var. İki ekürden de etkili bir performans bekliyorum. dokuz numara yazalım. Arkasına sekiz numara kalitesiyle Taşkayalar Aziz Akdemir'le rakiptir. Daha sonra üç numara Calibration İsa Katar'la son yarışı ölçü değil ama kalitesine inandığımız bir isim. Ve altı numara Shadow Man de buranın diğer bir sürpriz ismi, yeri olanlar Hasan Altundağ'la değerlendirebilirler.
İlk ayakta dört at yazıyoruz. Sıralama dokuz, sekiz, üç ve altı şeklinde oldu. beşinci koşuya geçtiğimizde dört yaşlı Araplar meydan mücadelesi. Burada e, önceliğimiz beş numaralı Şirin Serhan Necmi Altın idaresinde. E, rakip olarak kendisine burada bir numaralı Murat Reis'i ilk etapta düşünüyoruz. Diliren temsilcisi her ne kadar ağır kilosu olsa da Mehmet Doğan'la ikinci atımızdır burada. Daha sonra üç numaralı Ezgeçgel, Aziz Akdemir ve son isimde on numaralı Kilit'te Ferit Yardımcı diyoruz. Sıralama beş, bir, üç, on. beş, bir, üç, on. Geldik altıncı koşu, günün en önemli yarışı, kısa vade sekiz ikramiye açısından en önemli yarışı. dört yukarı Araplar start alıyorlar. Mesafe bin yedi yüz kum. Yani burada Sararhan, Megastar, İlvanlıoğlu gibi iyi isimler var. Ama biz tek atacağız. Ferit Yardımcı'nın bindiği on numaralı Sararhan iki altılı içinde bankomuz olacaktır. E, bu safkanı hem birinci altılı hem ikinci altılı için tek tutuyoruz. Sararhan bankomuz altıncı koşuda. yedinci koşuya geldik. dört yaşlı Araplar şart dört bin dokuz yüz kumda start alıyorlar. on atın mücadelesinde favorimiz dört numaralı Kent Rüzgarı Ferit Yardımcı, rakibi beş numaralı Bendeniz Sami Kaplan ve son bir isim de iki numaralı Safkan Şahtayım diyoruz burada İsa Akyavuz ile. Sıralamamız bu yarışta dört beş iki şeklinde oldu. Bir sonraki yarış sekizinci koşu, dört yukarı İngilizler dişilere mahsus handikap on dört, iki bin metrelik bir yarış. Burada bizim favorimiz üç numaralı Balbike. Son yarışında da ön planda tuttuğumuz bir attı ama kötü koştu. Ferit Yardımcı ile ilk atımız, rakibi Ekürler'den dört numaralı Sweet Passing. E, bu safkan Ahmet Hasan Bayar aprantisiyle rakibi olabilir. Ve bir de sekiz numaralı Pavlichenko İsa Akyavuz'a bu tip uzun mesafeli yarışlarda etkili olan bir isim olup onu da yazıyoruz. Sıralamamız bu koşuda üç dört sekiz şeklinde oluştu. üç dört sekiz. Ve son yarışa geldik. dokuzuncu koşu dört yaşlı Araplar Maiden bin üç yüz metre kum pistte düzenlenecek bir koşu. Burada e, yine üç at söylemek istiyorum. yedi numaralı Küçük Ofyon'la başlayacağım. İsa Akyavuz'da iki yarıştır ikinci geliyor. E, bir Özgünan yavrusu olarak ilk şansı atımız. Rakibi ise dört numaralı Hızlı Yalçın Aziz Akdemir'le ve beş numara Mali Beyhan Mehmet Ali Akgöbek'le olabilir. Son koşu sıralamamız yedi dört beş şeklinde oldu. E, tabii çok fazla at yazmak istemedik. Kalabalık bir program. O yüzden bütçe zorlamak istemedik. Yoksa tabii son ayağa biraz daha fazla at yazılıp sürpriz aranabilirdi. Ama biz yedi dört beş ile üç atla geçmek istiyoruz. Şimdilik eğer tamamlamak istiyorsanız siz kendi tuttuğunuz atlara göre değişikliklerinizi, yeniden eklemelerinizi, çıkartmalarınızı yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla videoyu desteklerinizi mutlaka bekleriz. Şimdiden haftanın ilk günü herkese bol şanslar dilerim.